Korn vardı oğlum. Çok iyi konserdi.
Gerizekalılar, özür dilerim kimse şey ama
Zamanında yüz elli lira vermiştim.
Prodüksiyonlu gel. Evet, yeni kanalımız Portatif'ten herkese merhabalar. Rockçılardık, Portatif olarak geri döndük. Ben Orsa.
Ben Erkin.
ben de Yiğit memnun oldum orsa.
Memnun oldum Yiğit Bey. Nasılsınız inşallah?
Ne yapsın be? Ne yapsın? İş güç be. Portatif diye kanal açmışsınız. Çok güzel olmuş.
Öyle mi? Beğendin mi? Çok sevindim beğendim.
Beğendim, beğendim. Her telden isminde açacaktınız herhalde. Olmayınca portatif yaptınız diye düşünüyorum.
Ben şu an flicker oluyorum bu arada. <laughs> Işıklardan.
Ne oluyor öyle hakikaten?
<laughs> L E D ışıklarım var da o yüzden.
Biri selektör yapıyor sana. <laughs> Çekil yoldan çekil.
Ben bu L E D ışıkları kapatsa mıydım acaba? <laughs> Bunlar böyle çok biraz loş bir şey. Benim odam şu an çok kaotik. Ev arkadaşımın odasındayım. Onun da L E D ışıkları var. L E D'ler de böyle yanıp sönüyor.
Onun öküz gibi televizyonu gitti değil mi?
Evet. <laughs>
Neyse. Evet. Buyurun konumuza geri dönebiliriz. Pardon.
Ee, ilk video olarak şöyle bir konu seçtik kendimize. Gittiğimiz konserleri konuşalım. Hangi konserler çok iyiydi? Hangi konserler bayağı iyiydi? Unutamıyoruz, aklımızdan çıkaramıyoruz dedik. Ee, böyle bakalım. Yiğit'ten mi başlayalım, Erkin'den mi başlayalım?
Bir şey soracağım.
Hanginiz başlamak ister?
Hiç fark etmez de ben bir şey söyleyeceğim. Siz Rockstar diye kanal yaptınız. Oradan portatife geçtiniz de e, yine müzik konuşuyorsunuz. Yine metal konuşacaksınız. Hayırdır ben ne anladım bu işten?
Bu metal değil, bu rock değil, bu genel olarak konserlerin hepsi. Ha, bizim daha öncesinde gittiğimiz rock konserleri tabii yapacak bir şey yok ama aranızda Tarkan konserine giden varsa onu da anlatabiliriz. Muhtemelen güzeldir.
Param yok ki, o kadar param yok.
Tarkan, Tarkan Beşiktaş yılbaşı konseri. Çok iyi oldu.
Çok iyi. Ben gitmedim mesela. Çok isterdim ama gidemedim.
Allah, hangi yılbaşıydı o?
Yılbaşı mıydı? yirmi üç Nisan mıydı? Bir Tarkan konseri vardı. Bakayım bir dakika. Tarkan Beşiktaş konseri.
Vay be.
Vallahi var. on dokuz Mayıs konseri part bir. Açalım. <laughs> Tamam evet.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Erkin istersen sen başla kanka.
Tabii ben başlayayım. Benim için tabii ki en e, unutulmaz konserlerin başında. Aslında geçenlerde listede yapmıştım. Gittiğim tüm konserlere böyle bir hafıza olsun diye. Not tutarken o gün daha düşündüm bu soruyu. Güzel bir konu oldu mesela. Ya heybet olarak Metallica'nın iki bin on dörtteki konseri. Aslında böyle çok klişe bir cevap gibi gelecek ama ben çok fazla o büyüklükte konsere gitmediğim için o konser biraz rakipsiz kalıyor bu durumda. Ama gerçekten o dünya ünlü ve çok sevdiğim bir grubu karşımda görüp ondan sonra birkaç ay belki de başka bir şey çok az dinlediğim bir dönemdi. Onu hiç unutamam.
Müthiş rez...
Hangisi? Ne? Metallica mı?
iki bin on dört konseri işte senin de oldun.
Ha, doğru. Evet.
O şeyi hatırlarsın, kapı giriş skandalımızı, içeri girerken kırk bin kişi.
Abi <laughs> hayatımın en kötü günlerinden birisi de o günler.
Mesela hepsinin telafi olduğu bir günde ama tabii bir yandan en özel olay, e, her videoda söylüyorum aşağı yukarı, Yiğit'le beraber görevli olduğumuz iki bin on yedi Pentagram e, Volkswagen Arena konseridir. O çok başka bir olaydı ve en sevdiğimiz grupla, benim en sevdiğim grupla, Yiğit'in de çok sevdiği gruplardan biridir, en sevdiğim bilmem ama tarihi bir anıydı.
En sevdiğim değerdir canım. Canım.
Yerli anlamda sen en sevdiğimiz o net de yani tarihi bir andır benim için. E, o da böyle bir durum.
O zaman Metallica biletini göster de ortalık şenlensin.
Buyurun efendim. Zamanında yüz elli lira vermiştim.
Prodüksiyonlu geldik.
Lan tabii ki, tabii ki.
Şimdi bunu yüz elli liraya alamayız mesela.
Tabii ki prodüksiyonlu geldik. Yiğit'ciğim sırayla canım.
Oğlum pisti yapacağız dur. Ben de alaka yapacağım.
Ha öyle. Tamam.
Ters yüz yapacağım böyle vur. Var yani yaparlar.
Bu bilet, bu bilet şu an yirmi beş dolar falan. yirmi iki, hatta belki daha ucuz.
Şöyle yapalım mı? Ee, gittiğiniz en iyi önce yerli sanatçıları alayım, sonra yabancıları alayım. Olur mu
Ben galiba
Yok.
sizin için?
sö- sö- söylemiş oldum galiba ama neyse.
E, olur.
Yani var mı daha? Varsa önce yerlileri söyle, sonra yabancıları söyle. Gruplandıralım biraz.
Biraz Yiğit konuştun o zaman. Ben sıramı savdım.
Tamam.
Olur. Ben yabancı olarak Metallica'yı maalesef sayamayacağım çünkü yani ben konseri göremedim abi, izleyemedim doğru düzgün.
Ya.
Kısa kaldım konsere. Geri zekalılar, özür dilerim kimse şey ama sahneyi böyle şu kadarcık bir yere kurup yani pardon bak şu kadarcık bir yükseklik var abi. Gerisi dibinde insanlar var.
Evet.
Sanki böyle şey İstanbul Erkek Lisesi konseri pera çıkmış gibi böyle falan saçma sapan. Onu katamıyorum. İki tane var benim yabancılardan sayabileceğim. Bir, ya Türkiye'dekiler. Bir tanesi Metallica, şey Megadeth iki bin on iki High Voltage Festival. Bu da imza bu arada David Ellefson'ın imzasıdır.
Hı hı.
Çünkü ya o Megadeth'ten ziyade o gün Trivium'u ilk kez dinledim ve aslında tek dinledim. Trivium benim için orada daha da bir ateşlenmişti. Çünkü ben peki
Karnival'ın ön grup çıktığı festival miydi o? High Voltage. Carnival.
hayır. Koma vardı.
Yok muydu? Tamam. Bir sonraki sene o acaba?
Ee, olabilir, olabilir.
Bir kere daha geldi. Trivium iki sene üst üste geldi galiba. Doğru hatırlıyorsam.
Trivium iki bin on dörtte geldi bir de. iki bin on, o gün de çünkü şey vardı.
İşte ha evet.
Bir sonraki gün mü, önceki gün mü de Y G S vardı.
Ghost.
Sonraki gündü. Y G S vardı. Ben gidemedim ona.
Ben niye gidemediğimi hatırlamıyorum. Ben senden bir üstünim. Ben girmiştim Y G S'e. Param yoktu. Tabii ki.
Bir de Life Park'ta diye hatırlıyorum. Çok şey bir. Bir de hayatımın en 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 iyi konseri
Iron Maiden.
Benim buna canım acır.
Iron Iron Maiden. Bağcılar yüzüncü Yıl Mahallesi <laughs> üç nolu katta Iron Maiden, Iron Maiden. Abi
Iron Maiden, Iron ve ben yine Flicker. Allah beni ne yapmasın.
sen hayatın Flicker Orsa. Sen hayatta bir
Ben vallahi
Iron Maiden
müziklerle
pırıl pırıl.
içimin en büyük yarası bu arada. Yiğit, o konsere gelememiş olmak içimin en büyük yarasıdır.
Ne?
Ben o konserin olduğu gün üniversiteyi kazanmıştım. Tercih sonuçları açıklanmıştım. dokuz Eylül ekonometre.
Oo.
<laughs> Ben
Bilsem bırakacağım. Gelirdim Iron Maiden'a yani.
ben o gün o kadar net hatırlıyorum ki hem konser hem konser açıklandığı günü. Ben okulda nöbetçiydim lisede. Lise on birinci sınıftaydım. Lan nöbetçiydim o gün. Telefona bir baktım böyle falan Iron işte Just Announced, tamam mı? Mart'ta açıklanmıştı bu konser. Hatta geçen Twitter'da gördüm onu. İşte Beşiktaş İnönü Stadyumu falan. Hoş, süper falan. Neyse biz arkadaşla bilet aldık. Arkadaşlarım da bu arada Atakan kulakları çınlasın. İşte ta yani S B S'de konuştuk bir. Sonra biz bu konser için toplaştık. En sonunda iki bin on yedide mi? iki bin on yedide de Nilüfer'e gittik. Bu kadar. Sadece konser buddy'siyiz yani. Neyse.
Ha, o Atakan hatırladım.
E, ama Atakan, Atakan aynen. Abi İnönü'deki son etkinlik zaten bu. Maç olarak da konser olarak da falan. Dolayısıyla o zaman bir şey vardı. Stadın bir kısmını yıkmışlardı zaten. Ve Maiden'ın kaçıncı konseri bilmiyorum, o konuda bilmiyorum ama zaten son konser olduğunu az çok hepimiz tahmin edebiliyorduk. Çünkü o zaman Gezi falan patlamıştı ve ekonominin yükselişi belliydi. Daha doğrusu düşüşü belliydi. Dolayısıyla herkes böyle bir gazlı gitti oraya, tamam mı? Maiden England turnesiydi. Ama şey böyle hani gerçekten yediden yetmişe bütün Maiden fanlarını gördüm. Oradaki komik olan bir durumda şeydi. Fear of the Park dedi.
Hı.
Gezi'ye gönderme yaparak Bruce abi. Bir de o zaman çok, o zaman o zaman çok konser şey olmuştu hatırlarsınız. İptal olmuştu. İşte olay var gelmem falan filan.
Evet.
Bruce dedi ki biz de Iron Man'iz, biz kimseden korkmayız dedi. Herkes böyle yaptı falan. Ha mesela onda bir de linç yediler ama Janick Gers işte şey yani Gers bilmiyorum tam nasıl telaffuz ediyor. Yannick abi sarışın gitarist abi.
Hı.
Ee, Taksim'de Çevik Kuvvet'te fotoğraf çektirmişti. Ne lan bu, ne ayak bunlar demişlerdi falan filan.
Ulan.
Böyle yirmi altı Temmuz iki bin on üç. Hiç unutmam. Yani hayatımın en güzel anlarıydı. Çıkışta az daha iskelede bıçaklanıyordum. Sonra araya karıştım falan. Güzel tatlı bir konser anısıydı yani.
Bir soracağım. yirmi altı Temmuz iki bin on üçte bir konser daha var mıydı?
Yoktu.
Bir hafta sonra Roger
Vardı.
Allah Allah.
Waters vardı.
İlla ki vardı.
Yani
Aynı zamanlarda.
İlla ki vardı.
yok böyle büyük bir konser daha var mıydı? Sanki ben o tarihte bir konsere gittim gibi hatırlıyor, hatırladım bir an. Tarih inanılmaz böyle şey geldi.
Şu an yirmi altı Temmuz iki bin on üç yazdım.
Şey olabilir mi acaba?
Peygamber Efendimiz'in son günleri. Nihat Hatipoğlu bölümü çıktı.
Şey olabilir mi? Bu ondan birkaç gün sonra da şey vardı. Roger Waters geldi. The Wall turnesine.
Ha, evet gidemedim ama ona.
Üst stadına gelmişti.
Ona çok gitmek isteyip gidemedim. Doğrudur.
Bu arada
Onda da Gezi Parkı
Sırada
ben o gün aynı
ile
sende var Edis'ciğim.
gün Anthrax'ta dinledim.
ilgili bir şey olmuştu.
Ne?
Aynı gün Anthrax'ta şeydi, ön gruptu. Hatta poster vardı bende de nereye attım onu hatırlamıyorum. Neyse.
Ulan konsere bak. Anthrax e, böyle yanında promosyon gibi kaldı anlatırken ya. Gel kıskanma işte ya.
Düşün yani.
Sen ne festivaller vardı, neler vardı, kimler geliyordu peş peşe. Ne güzeldi.
Ya bir de iki bin on üçün şöyle bir özelliği vardı. İşte o Roger Waters konserine de dikkatinizi çekmiştir. Hatta çok meşhur bir fotoğraf. O The Wall, hani duvar olayında o gezi olaylarında ölen gençlerin fotoğraflarını yansıtmıştı Roger Waters. O
Hı hı.
Çok
sene öyle bir olay olduğu
Evet.
güzeldi, onun videosunu izlemiştim.
için herkes tepki gösteriyordu. Çok e, de özel ve hatıralı bir yıldı o anlamda.
Şu sıramı salmadan son bir şey daha söyleyeyim. Bu arada acı bir itiraftır. Benim Sonisphere iki bin ona kombinem vardı. Yanlış hatırlamıyorsam kuzenim vasıtasıyla bulmuştum. Ve kimse çevremde metalci değil diye gitmedi.
Hı hı.
Oo. O konserde de Pentagram Murat abiyle son, o zaman için son konserdi galiba.
Şu an üzüldüm.
Öyle bir şey var, olayı var. Kötü olmuş.
Yani Big Four vardı bir kere. Slayer vardı. Rammstein vardı.
Hı hı. Neden ben konuya Pentagram'a girdim ama yabancı grupları düşünürsek bom- bomba bir olaydı.
Bu arada pardon bir dakika. iki bin on birde de Sonisphere vardı. Maiden o zaman geldi. Bir küçük çiftlik'e. İğrenç de bir yani dediler ki kız lan Maiden ne alaka küçük çiftlik falan. Ne gerçekten çok saçma bir şey. İki sene sonra yanındaki yer geldi. Herifler net söylüyorum böyle bir kırk bin kişi falan doldurmuşlardı. Ki tribün yani hayvan gibi tribün vardı. Evet neyse ben çok konuştum. Orta sende.
Estağfurullah.
Sıra bende mi?
Evet.
Şöyle yerli e, gruplardan, kimselerden konser dediğim zaman aslında şu, direkt aklıma bir şey gelmiyor açıkçası. Çünkü yani çok uzun yıllardır hani artık böyle kendimiz hadi konsere gidelim abi yaşımıza geldiğimizden beridir herkesi dinledim hemen hemen. Yani bütün rock ve metal gruplarının konserine gitmişimdir aşağı yukarı. Aklımda böyle inanılmaz şu uf acayip iyiydi falan dediğim e, bir konser yok. Sadece ben de yine ilk gittiğim Pentagram konserinde abi adamlar çalıyor falan diye böyle güzel bir şaşırmıştım. Güzeldi. E, onun dışında böyle inanılmaz çarpıcı bir konsere gittiğimi hatırlamıyorum. Yabancı konserlere geldiğim zaman, yabancı konserler lafa bak.
Çok özür dilerim. Ben burada yerli söylüyordum. Yerli de Erkin'in dediği yirmi beş Mart iki bin on yedi Akustik Pentagram konserini söylerim. Çok özür dilerim Orsacığım.
Ne demek canım benim, hiç sorun değil. Ben bir e, iki bin on beş Rock Off'ta bir Gojira dinledim ki Gojira ben çok severim.
Allah seni kahretsin.
Çık kanaldan.
Çok da güzeldi. Çok da güzeldi. Aha da böyle şöyle bir adet bileti vardır. Gerçi ben burada çalışıyordum. Bu bileti de giden arkadaşlardan abi ben bilet saklıyorum alabilir miyim diyerek almıştım.
Ben bu arada şey headline'a şey bakacağım. Ee, kadroya bakacağım da bir yandan. Soulfly varmış oğlum.
Hangisinde?
Ne zaman, hangi konserde?
iki bin on beşte Soulfly mi gelmiş?
Evet.
Ben yanlış mı bakıyorum ya? Yo.
iki bin on beş.
Gojira dedin, Apocalyptica falan.
Evet, evet. Gojira, Apocalyptica, Korn.
Yani ne diyorsun? Behem Korn yok lan. Korn
Var.
Vardı ya, Korn vardı.
Korn var. Korn var.
yok. Korn yok. Aa Korn.
Oğlum Korn'u dinledik lan.
<gasps> Korn varmış. Korn solda Bluetooth yapmışlar oğlum.
Evet.
Vardı vardı, Korn vardı.
Korn vardı oğlum. Çok iyi konserdi. Sadece ikinci gün Apocalyptica headliner'dı. O birazcık hani niye headliner'dı bilmiyorum.
Aa, çok üzüldüm şu an.
Çok güzel konserdi.
Çok iyiymiş.
Yani iki bin on beş Rock Off gerçekten keyifliydi ve ben bedava girdim. Üzerine de para aldım çalıştığım için. X böyle konser güzeldi.
Para mı aldın ha?
İkincisi daha önceki videolarımızda bahsetmiş olduğum Robert Plant konseri <laughs> arkadaşlar. Ben ciddi bir Led Zeppelin fanıyım haliyle. Ee, ve yani Robert Plant'i dinlemek için can veriyordum. Şansa ona da yine güzel bir davetiye ayarladık bir arkadaşım sayesinde, sağ olsun Barbaros'cum.
Barbaros vermişti ona.
Ee, aha.
Her videoda alıyoruz herifi ya. <laughs>
Barbaros abi ise ben de alırım.
<laughs> Ee, o bayağı iyi.
Bu üzmedi beni çok açıkçası yani.
Çünkü bayağı da yakından, sahneye yakın bir yerden izledim. Gerçekten güzeldi, keyifliydi. Lakin benim için yerinin çok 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 ayrı olduğu bir başka konser vardır. Ee, şöyle bir hemen ön hikaye anlatayım. Lisedeyken çok ağır bir Slash fanıydım. Guns N' Roses çok severim.
Ha, her her şey rock dinleyen kız gibi. Bu kadar basit.
Kesin, kesinlikle ben bir de uzun saç ve kıvırcık saç seven bir kız gibi. <laughs> Standart yani direkt olarak aman tanrım Slash falan ölüyorum böyle, çok inanılmaz bir fangirl'lık.
Aynı şekilde devam ediyorum. Yine <laughs> evet.
Ee, iki bin on üçte Slash geldi Küçük Çiftlik Park'a. Şöyle de bir imzalı biletim var. Ben bayağı uğraştım bunu almak için.
O nasıl imza lan öyle?
Çok bayağı imza oldu.
Ya abi bir şey söyleyeyim mi? Görmüyor ya. Güneş gözlüğü var, saçı maçı. Karalamış yani.
Gecenin ikisiydi abi yani. on iki gibi falan konser bitti. Biz bayağı bekledik.
Salak o saatte aç gözlüğünü işte yani.
Ee, yani şey çok acayipti. Konser zaten çok güzel geçti. Çok keyifli bir konserdi. Myles Kennedy'nin de vokaline bayılıyorum yani. Çok gerçekten iyi bir vokal. Hele de konserde can, evet canlı performansta bayağı bangır bangır adam, mükemmel bir vokal yani.
O mu, o muydu vokal? Bu şey değil mi?
Ee,
Alter Bridge'in vokali.
hı.
Hadi ya. Oha, ona beraber mi yapmışlar?
Tabii canım, onlar o dönem beraber Apocalyptic Love'ın olduğu dönemdi. Tabii Apocalyptic Love albümü çıktıktan sonra geldiler doğru hatırlıyorsam. Ee, ve şey Bayağı iyi bir konser oldu. Ön grupta Malt'tı galiba. Malt mı çıkmıştı ön grup ya?
Ulan Malt vardı o zaman be.
Evet. Evet, Malt vardı o zaman ve ön grup Malt çıktı diye hatırlıyorum. Yanılmıyorumdur umarım. Ee, sonrasında da işte böyle küçük bir kalp krizi eşliğinde imza almışlığım var. Bileti de hala böyle saklarım. Hatta bu imzasının olduğu yere de görünüyor mu bilmiyorum. Oje sürdüm. Şeffaf oje ki silinmesin diye. Çünkü yazılar siliniyor zamanla.
Böyle bir trik mi varmış lan?
Yo ben yani dedim ki ben bunu buraya neyle sabitlerim silinmesin diye.
Ben bunu şu an öğrendim.
Ben bunun üzerine şeffaf oje sürersem bir bok olmaz dedim. Keza olmadı da. Yani.
Sen var ya sanat simsarısın yemin ediyorum.
Canım sanat çalışıyor.
<laughs>
O zaman imzalı bilet söz konusu ben bir araya gireceğim. Şunu göstermeyi unuttum çünkü. iki bin on dört e, Ekim'inde Beyoğlu Garaj İstanbul'da Pentagram üyelerinin imzalatılmış böyle bir bilet.
Bakalım. Çok iyi. İşte artık darısı Lenny Kravitz'in başına gelirse ondan da imza almayı <laughs> düşünüyorum.
Şeyimiz var mı? Honorable mention yani bak hani bu listeyi almadık ama bundan da bahsetsek iyi olur.
Ay, bir saniye, benim şarjım bitiyor şu anda.
Benim şarjım bana ne senin şarjından? <laughs> Şu.
Arkadaşlar kapanırsa kapanırsa ne yapacağız?
Biz devam ederiz, ne yapalım? Rakop iki bin on altı mıydı o özür Yiğit?
Aşk olsun. Hoppa, bir şeyleri devirdim.
Aynen öyle. Megadeth.
Bir şeyleri devirdim.
Ya Orsa bari mikrofonunu kapat. Daha yeni format değiştirdik. Rezil oluyoruz hayranlarımıza ya.
Ya ne olacak? Ne olacak?
Ne mi olacak? Kulaklarımız delindi ya.
Bu ne ya? Video mu çekiyorsunuz yoksa şey mi? Hani görüşmede biz de misafir mi olduk yani? Hayırdır?
<laughs>
Yani kötü bir şey mi bu?
Bence güzel bir şey.
Bence kötü bir şey.
Bu arada altmış dördüncü bileti almışım erken.
Şöyle yapayım da.
Ama bu Hammer mıydı bu?
Oha.
Heh.
Bu Hammer olması lazım.
Sabaton vardı. Sabaton, Sabaton için almıştım.
Biletix şey yok.
Aynen. Biletix yok bunda.
Şey zaten Biletix Real gibi program oldu ya. Her şey Biletix Biletix falan böyle.
Değil mi? Evet, bayağı <laughs> sponsor olunmuş gibi.
<laughs>
Biletix para vir. Bayram bugün. İBAN bırakalım aşağı.
Biletix bize para vermiyorsan da bize bilet ısmarla.
O zaman bu şey demek mi Orsa? iki bin yirmi yılındaki festivallere bakış açımız mı? Falan o tarz bir video mu gelecek acaba?
Neden olmasın?
Festival mi olacak gibi sana olur mu? Bir konser aklıma geldi şimdi.
Ya
Ben çok küçüktüm. Ee, <laughs> Burhaniye Araba Pazarı, Altunizade Araba Pazarı'nın orada Işın Karaca çıkmıştı ve ben, biz oradan bağımlı şa- şansa geçiyorduk. Işın Karaca'yı beş dakika dinlemiştim. Bu da bir anı.
ben de ben de şöyle bir anım var. Ee, Ankara'da yaşamak zorunda kaldığım bir dönemde belediye konserine götürdüler.
Ay yazık.
Ve Ankara'nın da Sincan'ı duble yazık yani. Yazık kere yazık, anlıyor musun? Ee, belediyenin yine böyle bir Ramazan etkinliğiydi galiba. Ve bütün sokak konsere gidiyorlar. Beni de aldılar götürdüler böyle. Ben de küçüğüm, sekiz yaşında falanım. Aynayı dinlemiştim.
Aa,
Ya ayna.
Evet.
biz Akdenizliyiz. Tırırın tırırın tırırın. Vay, o zaman
Beni köyümün yağmurlarında yakasınlar adlı pastoral şarkıları.
Senden. Değil mi?
madem ayna dedik.
Bir de ne vardı ya?
Ama yani
Sem amca vardı. O kimdi? Murat Kekilli miydi? <laughs>
Sem amca Murat Kekilli. Murat Kekilli.
ayna şey, sürekli gözlük takan ve manasızca çıplak fotoğrafları olan abiler.
Hatırlıyorum ya.
Ama Sem amca değil, Sem amcalar.
Erhan Güler Yüz'de Cemil abi. Rahmetli Cemil Özeren.
Evet.
Ama Ayna'nın e, benim rockçı olmamda payı vardır.
Vefat etti.
Gerçi artık rockçılar değiliz ama olsun, hala bir rockçı kişiliğimiz var içimizde. E, dershane bizi Erhan Güler Yüz'ün T R T'deki programına götürmüştü. E, Aynadan Yansıyanlar diye.
Hı hı.
Orada konuk Ogün Sanlısoy'du. Pentagram'dan falan bahsetti.
Oo.
Hangi dershaneydi?
Kendisini anlatırken. Sarı Gazi Bil Dershanesi buradan e, reklamını yapıyor. Orada artık yok.
Ha, tam hala ismini söyleyebildiğim bir dershane. <laughs>
<laughs>
Peki sorum olacak. Hiç absürt bir popçunun e, konserine gittiniz mi? Şu an böyle ünlü olan popçulardan birinin. Kimdir?
Gittim. Ama şöyle, hatta bunu Elif de şahit zaten. O zaten benim videomu çekiyordu orada. Edis. Neden abi?
Abi Edis iyi bu arada ya yani.
İzmit'teydik. Edis iyi canım. Bir şey, popçu diye söylüyorum şu an.
Çok iyi canım.
Yok, Edis severiz.
Keşke Edis konsere gitmiş olsaydım yani.
Anlamadım. Ee, şey, İzmit'teydik o sırada. Arkadaşlar dedi ki ya dediler kırk birde şey var, Edis var. Dedik ki gidelim biz de. Gittik şeye ee, Edis konserine ve kırk biri biliyorsun zaten böyle şey hani yarısı açık yarısı kapalı.
Ben kırk birde üç ay çalıştım.
Mo montlarla böyle Edis dinliyorduk böyle.
Çalıştım ben kırk birde üç ay.
Tekno nerede lan? kırk birde.
Çocuk oyun alanı vardı orada. Tırmanma duvarı falan.
Ha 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 doğru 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 hatırladım. Starbucks'ın sağ tarafı.
Aynen.
Son yedi dakika dedi Erkin. Evet toparlayın diyor yani. Ben ben ben
Erkin'cim sen gittin mi?
Ha bunu açık açık söyleyebiliyor muyum ya?
artık
Ben dedim çok profesyonellik dışı olmayalım diye.
öyle canım olacak.
Öyle canım.
Biz fakiriz de Zoom'umuz kırk dakika sayın aboneler, o yüzden.
Sen söyle bakayım, konsere gittin mi?
<laughs>
Toplam.
Ben mi? Ya düşünüyorum en absürt örnek ne diye.
Evet.
Bak şöyle bir şey oldu. Gidemediğim için üzüldüm. Keşke, yani o yaşta gidemediğim için üzüldüm. Bizim burada Taşdelen Belediyesi e, bir <laughs> konser yaptı. Gülben Ergen, Davut Güloğlu, e, Serdar Ortaç, bir kişi daha vardı.
Hı hı.
Ama şimdi bak hani o sevmediğin Serdar Ortaç mahallende böyle yankılı yankılı gelince bir şey yok, çekiyor seni. Dört yıl sonra da Tarkan'ı getirdiler. Metamorfoz albümü çıktı sene.
Of.
Belediyeye.
Evet.
Ne diyorsun ya?
Şaka yapıyorsun.
Niye gittin mi?
Ee, Hüseyin Sipahi Belediye Başkanımızı tanıdık bir simadır kendisi. Şey <laughs> uzaktan sesler geliyor. Çok seviyorum hem de çok falan diye ben balkondan nasıl canım çekmişti ama o zaman yaşım daha küçük, gidememiştim.
Ben şimdi benim için utanç verici diyeceğim ama olmayacak herhalde. Olur gerçi, niye olmasın? Ee, Murat Boz konseri var bende bir adet. Bir de Emre Altuğ.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Erkin'inkiler güzel. Bizim, benimkiler de güzel. Işın Karaca ve Edis'ten bahsettim. Seninkiler hakikaten kötü ama.
Bak ya Emre Altuğ çok kötü değil oğlum. Emre Altuğ niye kötü
Bence
Emre Altuğ yaşlı.
oldu?
Murat Boz kötü değil. Murat Boz hani Gora'da söylemiş ya.
Bence Murat Boz kötü.
Gora'da söylediği için bir saygı duyuyorum sadece o kadar.
Murat Boz da dur, dur, Murat Boz da şöyle e, ne zamandı? Abi ortaokula falan gidiyordum bu arada bu olduğunda yani. Yine çok küçük.
Yani normal o zaman.
Ve şey o zaman Murat Boz yeni çıkmış. Küçük kız çocuğu gidiyoruz işte öyle. yirmi üç Nisan etkinliğinde çıkmış bir de yani. Öyle gidildi ona da. Emre Altuğ'a da keza öyle. Ondan bir sonraki sene de Emre Altuğ'u çıkarmışlardı. Öyle gittim yani. Ama dinledim mi dinledim abi yani.
Murat Boz'un
Bir şekilde Murat Boz'u da canlı dinledim.
bu şey zamanları mı? Bu e, hatırlamıyorum şarkının ismi şu an.
Na, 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 Mecnun olamam ben.
Heh, o şarkının adı ne?
<laughs>
O şarkı. Onun klibini hatırlıyorum çünkü ya. Böyle fanu, fanuslarda kızlar var falan.
Sıcaklık yaptığı klibi vardı.
Böyle herkes ona falan yapıyor böyle saçma sapan.
Aynen aynen kızlar böyle elliyorlar falan sürekli.
Beyaz atleti var. İğrenç bir beyaz atleti var.
Aynen. Evet.
<laughs>
Dövmesini yaptığımı hatırlamıyorum. Dövme var mı hatırlamıyorum ama daha kaslar.
Sen niye bu kadar detaylı hatırlıyorsun bunu?
Ya o şarkı çok güzel çünkü. Neydi o şarkının ismi?
Müthiş bir haberim var ama.
Mecnun olamam bendi galiba.
Müthiş bir haberim var size. Orsa ilk o dansı yaparken <laughs> dondu Allah'a şükür de. Kaydı ben aldığım için. Şu an ayrıca mükemmel donuyorsun Orsa bak. Bunu da eğer yayına yansırsa seyircilerimizden özür dileriz.
Aa, bu beni çok üzer. Donmayın. Niye donuyorum ki?
İnternet kaynaklı sıkıntılar oluyor bu karantina döneminde. Ha, hesap da soramıyoruz ne yazık ki. Bugün gördünüz mü Twitter'da? Türk Telekom, Vodafone ve Turkcell aynı tweet'i atmış.
Herkes birbirine çakmış. Ben anlamadım yani.
<laughs> Mükemmel ortam gerçekten.
Evet, o zaman arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, ekleyeceğimiz bir şey yoksa ufaktan toparlayalım mı? Ne dersiniz?
Evet, toparlayalım.
O zaman bunu kapatıp bir de en kötü konserler videosu yapmayalım.
<laughs>
<laughs> Olur. Olur. Ona çok rezil anılarım var yani.
Bana da olur.
Benim hiç yok ya vallahi size katılamam öyle bir şey olsa üzülürüm yani. Hep hep se-
Neyse bu videoyu bir kapatalım da ondan sonra bir tartışalım. Tekrar burada toplanalım. Bu video burada kalsın.
hep seçtiğim konserlere gittim tabii.
Tamam.
O zaman Orsacığım
O zaman evet. Ee, o zaman ilk portatif olarak ilk videomuzdu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Gayet eğlenceli bir video oldu değil mi arkadaşlar?
Evet, verimli.
Verimli. O zaman görüşmek üzere. Abone olmayı <laughs> falan diye böyle. Bizce abone olun. Öperler.
bay bay.
Hadi çüz. Bay bay.